Bugün size bir sır vereceğim. Biliyor musunuz? İki insan sır saklayabilirmiş. Ama biri ölü olmak kaydıyla. <laughs> Bu sır mucizeler yaratan bir güç. Biz ne kadar açık fikirli olursak, böyle at gözlüğüyle bakmazsak, ön yargılarımızdan arınırsak, bu sırrın sonsuz zekası, bilmek istediğimiz her şeyi, her an, her yerde bize sunabiliyor. Sırrı tahmin edeniniz var mı? Ha? Hadi bir beyin jimnastiği yapalım. Tahmin edenler, ben tahmin etmiştim diye videonun altına yazsınlar. Sır, açıklıyorum, bilinçaltı. Bilinçaltı bizim gönüllü hizmetlimiz. Ne dersek motomot ona inanıyor. Hiçbir şeyi sorgulamıyor. Her şeyi emir kabul ediyor. Espriden de anlamıyor. Biz gülünce mutluluk hormonu salgılıyoruz ya. Güler gibi yaptığımızda <laughs> hiç sorgulamıyormuş, biliyor musunuz? İçten mi gülüyor, sinirden mi gülüyor, samimi mi gülüyor, riyakar mı gülüyor? Gülüyor diyor. Ver mutluluk hormonunu. Ay bu muhteşem bir bilgi değil mi? Daha önceki videolarda söylemiştim zaten. Beynimiz hayalle gerçeği ayıramıyor. Bilinçaltı aynı zamanda bizim bedenimizi inşa ediyor. Bizi hastalandırabiliyor da, iyileştirebiliyor da. Ben bunların hepsini deneyimledim ve dışarıda hiçbir şey var oyunumda anlatıyorum zaten. Bilinçaltı bizim bahçemiz. E doğal olarak biz de onun bahçıvanıyız. Şimdi bahçeye hiç karpuz ekip de salatalık yetiştiğini gördünüz mü? Ben görmedim. O zaman bahçemize güller, sümbüller yerine niye ayrık otları ekelim ki? Ne diyor Mevlana? Gül düşünürsen gülistanlık, diken düşünürsen dikenlik olursun. Seçim bizim. Neyi seçiyoruz? Hadi bir sorun kendinize.